Sevgili seyirciler, şimdi Lübnan kökenli bir firma olan Şahin and Refai'ye gidiyor ve faaliyetleri hakkında kendilerinden bilgiler alıyoruz.
10 seneyi aşkın süredir makine imalatı yapan Lübnan firması Şahin and Refai firmasının Türkiye ofisini vizyon programı olarak ziyaret ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Şahin and Refai Makine satış sorumlusuyum. Fatoş Ünal ben.
Bize firmanızdan bahseder misiniz?
Firmamız 2018 yılında Türkiye'de faaliyetlerine başladı. Fakat daha öncesinde 1990 yılından beri firma sahibimiz Muhammed Ganim Şahin, Lübnanlı kendisi. Orada 90 yılından beri bu iş sektörü içerisinde aslında. Orada faaliyetlerini sürdürürken tabii işlerini geliştirmek ve büyütmek amacıyla Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de de 2018 yılında bahsettiğim gibi firmasını kuruyor ve kurduğu andan itibaren sektörde büyümeye devam ediyor.
Fatoş Hanım, firmanızın ürettiği makineler hangi sektörlerde kullanılıyor?
Unlu mamuller sektöründeyiz. Unlu mamullerde her türlü makine imalatımız bulunmakta. Aslında şöyle, müşterimizin isteğine göre talepleri alıyoruz ve bunun üzerinden bir Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Müşterimize sunum yapıyoruz sonrasında. Bu şekilde müşterimizin taleplerine göre söylediğim gibi unlu mamuller üzerine her türlü makineyi yapabilme imkanımız var. İmalathanemiz Türkiye'de, Esenyurt'tayız. Makinelerimiz, mamul hattımız var. Barazek yani kurabiye makinesi, sigara böreği makinesi var, yufka makinemiz var, baklava yufkası, daha sonrasında susamlı kurabiye, çikolata kaplama makinelerimiz var, çikolata tanklarımız var, kadayıf makinemiz, künefe makinemiz. Şu anda aklıma gelen bunlar ama dediğim gibi sipariş üzerine ürünleri yapıyoruz.
Makinelerinizi ağırlıklı olarak hangi ülkelere gönderiyorsunuz?
İhracatımız şu şekilde: Suudi Arabistan, Katar, Polonya, Amerika, Irak, Filistin, Kanada, daha sayamadığım birçok ülkeye ihracatımız var. Mısır'a en son göndermiştik.
Fatoş Hanım, üretimini ve ihracatını yaptığınız makinelerin kurulumunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Kurulumunu zaten biz hazır bir şekilde gönderiyoruz ve kurulumu, montajı makinelerimizin kolay olduğu için müşterilerimizle anlaşmalı yapıyoruz bu işi. Kendileri biz hazır halde gönderdiğimiz makineleri kuruyorlar. Bir aksaklık vesaire olduğunda bizimle irtibata geçiyorlar ve biz onlara yardımcı oluyoruz kurulum konusunda.
Satışını yaptığınız makinelerin kalitesi ve verimliliğinden müşterileriniz memnun mu?
Makinelerimiz gayet verimli, kaliteli bir şekilde çalışmakta. Güvenilir ve tamamen paslanmaz çelikten zaten üretiliyor makinelerimiz. Fiyat performans açısından da rakiplerimize göre gayet uygun bir fiyat sunuyoruz müşterilerimize.
Müşterilerinizin sizi tercih etme nedenleri nelerdir?
Şöyle, makinelerimiz tamamen çevreye duyarlı, elektrik tasarruflu ve en önemlisi gıdaları hijyenik bir şekilde, yani sağlık standartlarına uygun bir şekilde üretiyor makinelerimiz. Ve fiyat konusunda da gerçekten uygun, teslim açısından da teslim tarihinde teslim ediliyor.
İzleyicilerimiz size nasıl ulaşabilir?
Türkiye İstanbul Esenyurt'ta firmamız, imalatımız ve showroomumuz. Dileyen müşterilerimiz bize Facebook hesabımızdan, Instagram hesabımızdan, web sitemiz var, web sitemizden, YouTube kanalımız var. Oradan makinelerimizin videolarını izleyebilirler. Makineler hakkında İngilizce, Arapça, Türkçe bilgiler alabilirler. Bizimle irtibata geçmek için de numaralarımızdan da ulaşabilirler. Ulaşım imkanları fazla.
Fatoş Hanım, firma kurucunuz Muhammed Bey Türkiye'de olmaktan memnun mu?
Muhammed Ganim Şahin Bey firma yetkilimiz, kurucumuz. Türkiye'de bulunmaktan, burada faaliyeti sürdürmekten çok memnun kendisi. Yabancı kişilerin Türkiye'de istihdamına izin verilmesi, kolaylaştırılması konusunda Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkürlerini sunuyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Muhammed Ganim Şahin, şirket sahibim. Türkiye'den çok memnun. Türk halkına ve Cumhurbaşkanımız çok teşekkür ederim.